Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Bugün yeni bir videoyla sizlerleyim. Chuck geldi. Var zaten arkadaşlar. Şimdi Chuck'ın görevlerini yapacağım. Gelmiş mi? Bir dakika. Bir dakika. Dur. Durun. Durun. Ha doğru. Hemen bir maça giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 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 Evet arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videomda Crow'u almıştım. Ay Crow diyorum ya. Chuck almıştım biliyorsunuz. Bir de şunun içine atalım şöyle. Ve yeni karakterimiz de on altı gün sonra gelecek. Şöyle hemen Dynamite'den kaçalım. Sonuçta biz bir trenciyiz. Kaçtım ki senden. <laughs> Arkadaşlar bilmiyorum ya. Biraz sanki şey gibi. İyi gibi yani. Bayağı iyi aslında bu karakter. Chuck. Eyvah, tam gideceğim yere attı. Beni yakalamaz. Beni yakala yakalayamazsın ki arkadaşlar. Bu arada karakteriniz çok hızlı. Anne ben yat yandım. Çok iyi. Destansı. Ne oluyor? Şimdi bunu alıyorum arkadaşlar. Güzel. Şimdi kaç oldu bu? Çok iyi. Bir kırk daha alsam. Evet arkadaşlar. Bir kırk daha aldım mı elimizde elimizde şey şey ismini unuttum ya. Burada biri var. Biliyorum artık. Yani hep burada doğduğum için çoğu zaman. Şuraya şuraya da bir tane atayım giderim.
Şunu kırayım gideyim. Tamam, gidebilirim. Kendi şeyimi de alayım da. Şimdi şuraya bir tane atayım. Buraya pusu kurayım. Hatta gideyim. Biraz çay kahve içeyim. Ben niye buraya geldim? Apatione. Bak arkadaşlar sanki şöyle. Hakikaten bu ne? Hakikaten bu ne ya? Arkadaşlar hakikaten bu ne? İkisi de altı yüklü. İkisinin de özel gücü dolu şu an. Şu an ikisinin de dolu. Değil. Gitti. Bak şurada biri var. dokuz yüklü müydü o? Bakayım. Şuraya atayım. Heno. beş yüklü. Heno. Bu Heno da dokuz, on yüklü. Heno. Heno geliyorum. Heno. Heno. Heno buradaymış Heno. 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 Hadi gel gezelim, hadi gel. Uzaklara gidelim arabanla istersen. Arkadaşlar bu arada C C T V kameralarında artık telefon çalışıyor. Onun, onun shorts'unu çekeceğim. Burada biri var. Ezberledim. Demin de burada doğdum. Bak biliyorlar aslında öleceklerini ama gene savaşıyorlar arkadaşlar ya. Bak Mortis de ölecek ama biliyor. Ama gene savaşıyor. Bak özel güçten biraz can götürüyor. Sonra biraz da şuraya atıyorum. Bak şuraya gidiyorum. Şuradan şunu ateş ediyorum. Buradan şunu ateş ediyorum. Bam yapıyorum. Buradan şunu ateş ediyorum. Bunu alıyorum. Buraya atıyorum. Şuraya atıyorum. Aa dağılın. Çok az kaldı. Gidiyorum. Şuraya gidiyorum. Buradan buraya gidiyorum. Bunu alıyorum. Atıyorum şöyle. Bir de şuraya atıyorum. Edgar'ımız var bir tane. Oradan gidelim. Bir tane Crow'umuz var. Şuraya atalım. Canı gitmedi. Biraz yakına gidelim. Şuraya atalım. Orada. Ben direkt şuradan kaçayım. Özel gücü de dolu çünkü. Bir de şuraya atayım. <laughs> Her an özel gücüm doluyor. Bir de şuraya atayım. Mortis'imiz var. Aa, ben onu öldürmeye çalışmıştım.
Aa, nasıl öldürdüm? Her şeyle. Bir daha oynayacağım. Oyun oynamak istiyorum. Jojo, Jojo. Jojo geldi, Jojo, Jojo, Jojo. <laughs> Jojo. Merhaba Jojo. Kaç kaç Jojo. Jojo ben de geldim Jojo. Jojo merhaba, benden. Bence benden biraz kork. Jojo ben buraya gittim. <laughs> Bak birazdan oraya geleceğim Jojo, biliyor musun? Jojo. Jojo ben geri gidiyorum Jojo, bay bay. <laughs> Jojo geri geldim. Seni öldürdüm. On yüklü olsa bile fark etmez arkadaşlar. Oh güzel.
Into the fray, full steam ahead.
Çu çu. Ha, ben de ona ayak uydurdum.
You can't resist my charm.
Şimdi ne oynasam?
You can't resist my charm.
Tamam arkadaşlar, bir dakika.